Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosuna daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar bu çekilişli oyun modunda en fazla hasar vuran kartı seçmeye çalışacağız. Sizler de fikir ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen şöyle ilk maçımıza geçelim. Umarım güzel bir video olur. Şimdi genel manada en fazla kim hasar vuruyor? Burada elektro ay elektro diyorum sürekli. Cehennem ejderi. Genel manada kim daha fazla hasar vuruyor? Korumalar burada arkadaşlar. Genel manada. Yine aynı şekilde oklar vuruyor değil mi? Yok, oklar vurmuyor. Yanlış seçtik. Yapacak bir şey yok. Burada kraliyet devi ama. Ya abi bir tık hızlı seçtim. Arkadaşlar onu görmezden gelin. Anladınız mantığı. Bilerek seçmedim ki. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orada bir tık bakkala gitti maalesef. Şimdi hemen bir şey atmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle köprüden bir korumalar atalım o zaman. Desteği döndürelim. Bir şey atacak mı? Atmadı. Yok, şimdi attı. Atıyormuş. Ben de bir şey atmıyor zannettim. Şöyle arkadan bir mega minyon bırakalım o zaman. O yetişir değil mi? Yetişir yetişir. Oo, roketimiz varmış. Bunda evrimli cadı mı? Yo, evrimli cadı yok. Dart evrimi var. Biz vermiştik evrimleri. Arkadan bir cehennem ejderi. Abi bu nasıl şey? Deste böyle. Şöyle mezar taşını atmak zorundayız yani oraya. Yanlış attı. Al kanki onu. Direkt ben köprüden atmayacağım. Kraliyet de. <laughs> Yok abi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kanka onu orada çeksen. Cehennem ejderi. Yok, çekmez. Korumalar. Sağdan da gidiyoruz. Sağdan da bayağı vurmuşuz. Güzel, sağdan yine korumalar vuruyor. Korumaları salıyor. Korumaları hafife mi alıyor bilmiyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle atalım da. O maazallah mini Pekka gibi vuruyor. Yani mini Pekka gibi olamaz tabii ki ama bayağı vuruyor yani. Hiç şakası makası yok. O zaman sağ bir tane cehennem ejderi bırakalım. Orada Anka kuşu için. Güzel. Anka'yı orada eritecektir o, değil mi? Mega Minyon bıraktım ki Mega Minyon orada yeterli olacaktır. Değil mi? Oha oğlum.
Soldaki kuş bakkala gitti arkadaşlar. Neyse sorun yok. Orada orada cadıyı alsan. Sonra biz şöyle bir korumalar bırakalım. Tekrardan o zaman arkadan mı? Yo, önden muhafızlar bırakalım. Yapacak bir şey yok. Çok vuruyor yoksa. Ee, sağdan mı? Sağdan o zaman kraliyet devi. iki x geldi. Sağdan tekrardan cehennem ejderi evrimi. Kuleye vuruyor. Çok güzel. Kanka şöyle bir oklar atalım da şu iskeletlerinden diyecektim ki bir tık yanlış oldu ama atarım ki. Ben bilmem, atarım. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk maçımızı kazanabildik. Güzel maçtı bence. Hemen şöyle tekrardan yeni maçımıza geçelim hemen. Yani güzel maçtı genel olarak. Şimdi burada hangisi daha fazla vuruyor? Bildiğiniz üzere kasırga son bir nerf yedi. Ama hangisi daha fazla hasar veriyor bilmiyorum. Ama bence kasırga mı? Bence kartopu daha fazla vuruyordur. Şu anlık eskiden olsa şey derdim de çok bekledik. Burada mega şövalye veriyor arkadaşlar. Burada bu iskelet ejderler. Burada elit barbarlar. En fazla hasar veren açısından. Tam gösteremedim. Orada çok bekledim de. İnşallah kartopu veriyordur. Yani kaç vuruyor? elli dört vuruyor. Kaç vuruyor? Herhalde öyle bir şey oluyor. Sola bir köstebek atalım. Destemiz dönsün. Ya bir şeyle savunuruz bunu ya. Bir şövalyeyle. Bir daha bir şey atma, atmayalım. Şöyle bir tane de kar topu atalım. Belli olmaz ona. İskelet ejder. Sağdan hasar yedik zaten. Soldan vurabilir. Sakin. Sakin arkadaşlar. Gelecek. Yapacağız bir şeyler. Şöyle oklar atacağım. Bunlara yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz artık. Ki hiç vurmadılar onlar da. Güzel. Kendisi bilir aga. Bir tane mega şövalyeyi öyle çıkarmayalım. Elit barbarlar. Artı şöyle bir cehennem ejderi bırakacağım. Cehennem ejderi. Tamamdır. Ki orada onları eritirler zaten. Şerefsiz var orada bir tane. Ne kadar şerefsiz bir... Bu şerefsiz orada kessin. Yok abi, iki x'in gelmesi lazım. Destemiz çok ağır. Böyle olmuyor abi. Bu ne böyle? İskelet ejder.
Keşke bir tanesini atmasaydık. Bir tane de kar topu atalım, garanti olsun. Onlar da hasar yemek istemiyorum. Güzel, soldan vuruyor. Güzel, sakin. Köstebek de var elimizde. Şöyle sağ bir tane köstebek atalım o zaman. İnşallah kasırgayla ana kuleyi çekmez. Yanlış yaptım galiba. Tabii onu akıl et ederse. Güzel, güzel. Ee, şöyle bir oklar atalım o şerefsize. Şöyle bir şövalye yapacak. Ya abi çok basit hasar yiyoruz ama böyle olmaz ki ya. Artık bu hasarları da mal vermememiz gerekiyor. Çünkü çok fazla vurmaya başladı. Tekrardan bir göz köstebek. Artık köstebeğin orada vurması gerekiyor yani. Köstebek yani bokunu çıkarma, vur artık. Sola bir cehennem ejderi. Bu şerefsizden hiç hiç şey yapmak istemiyorum. Kar topu. Sola bir tekrardan köstebek. Yanlış mı attım ya? Yok abi, zor maç. <laughs> Ya abi çok basit has- hasar yedim ama. Mega şövalye. Sağdan o zaman elit barbarlar şu şekilde. Hadi evrimli cehennem ejderi. At tüf tüfü. Tüf tüfe mal yok. Güzel, orada çok güzel eritti. Soldan Mega Şövalye gidiyor. Evet, maçı kazandık galiba arkadaşlar. Buradan da kazanamaz. Bu tamam arkadaşlar, kazandık. <laughs> Bir an kaybediyorduk, çevirdik. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci maçımızı da kazandık. Bir an kaybeder gibi olduk ama geri dönmeyi başarabildik. Tekrardan devam edelim. Şimdi kim daha fazla vuruyor? Burada zehir vuruyor. Burada uçan makine. Burada barbarlar. Şimdi burada arkadaşlar yaramazın daha fazla vurması gerekmiyor mu? Yok abi, burada mızraklar, çünkü yaramaz hızlı vuruyor. Hasarından dolayı değil. Hızlı vurduğu için öyle görünüyor. Bildiğiniz üzere oyundaki en hızlı hasar vuran, saniye başına hasar vuran kart o. Bize bunu vermiş. Olabilir baba. Verebilirsin yani, sorun yok. Bu arada arkadaşlar muhtemelen bugün bayram. Dolayısıyla hepinizin bayramını kutluyorum, Kurban Bayramı'nı. Sağdaki vursun. Haberiniz olsun yani. İzin vermedi. O zaman bir tane kraliyet hayaleti bırakalım. on iksir de beklemeyelim.
Şöyle oğlum geri zekalı. Ama çok güzel bir iş yaptı. Bir şey söyleyeyim mi? Yani tebrik ediyorum. Bravo diyelim şöyle. Bravo. Güzel ince bir hareketti. Bilerek yaptığını düşünerekten böyle bir şey dedim. Umarım da bilerek yapmıştır ki uçan makine vurdu kuleyi. Güzel. Şöyle bir goblin laneti. Yani goblin laneti oyalama açısından orada onlara güzel şey yapacaktır. Tamamdır. Şimdi havanı kullanacağım. Şöyle bir havan attım. Kraliyet hayaleti. Bir tane vur. Bir tane daha vur başkan. Şimdi şöyle bir büyücü atıp sakin. Abi bu nasıl bu kadar kart atabildi? Savunduk mu? Bir şey atmayacağım. Yok abi çok vurdu ya. Çok vurdu abi. Bu niye böyle oldu ya? Biz yanlış bir şey mi yaptık bilmiyorum ki. Bir yerde bir yanlışlık yaptık biz. Hiç iksirimiz kalmadı. Adamın full kartı birikti. Hiçbir şey yapamadık. Desteği döndürelim. Umarım kaybetmeyiz abi. Şöyle bir attım bunu bakalım. Orada tekrardan barbarlar. Oraya bir tane de büyücü atıyorum. Güzel. Vuruyor şey. Oraya goblin laneti. Belki daha fazla vururlar. Bir tane daha güzel. Sen busun işte. Bravo. Bravo. Havan söktü aldı kuleyi. Büyücü de bir tane vurdu. Tamam. Çevirdik neredeyse. Şöyle bir mızraklı goblin. Şöyle barbarlar. Oo, evrimli cehennem ejderi diyorsun. Kaybeder miyiz? Bir tane daha vursaydın kuleyi ama orada. Hadi koçum. Yapma. Orada bloke ettim. Yaşasın o. Yaşıyor. Güzel. Şöyle attım tekrardan. Yapma ama. O alamaz kuleyi değil mi? Alamadı. Hadi son bir şansımız daha var hadi. Hadi beyler yürüyün beyler. Yapma. Ya arkadaşlar. Amına senin var ya. Şerefsiz bol şans. Şansa kazandı. Ya arkadaşlar böyle garip geri zekalı adamlara kaybetmek yani. Oynamayı bilmiyor. Mal mal iş yapıyor. Geri zekalının teki arkadaşlar. Yani sövsem bir şey ol- oluyor şimdi. Burada daha fazla bu vuruyordur Ründevi. Bu vuruyor. Oduncu. Bir şey demek istemiyorum abi. Bence şey prenses arkadaşlar. Burada tabii ki de Tomruk daha fazla vuruyor. Yani geri zekalı geri zekalı iş yapıyor.
Neyse. Mızraklarla başlayalım bakalım. Hiç vurdurmadı. Şöyle sadece bir mega dalga atsak yeter. Umarım kulede patlamaz o. Kulede patlayacak o değil mi? Gerizekalı geriye gelsene. Arkadaşlar daha fazla vurmasın şimdi. Şimdi Rundevi ile çok müthiş kombinasyon yapıyor. Alev topunu attı orada. Rundevi versene şuna, şeyi ver. Yanlış mı attım oğlum? <laughs> Yanlış attım abi ya. Şöyle bir oklar atalım oraya. Bravo. Vurur o bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Vurdurmadı. O zaman prenses atalım. Aferin de sana. O zaman prensesi koruyalım başka. Kuleye bir vurdu. Prensese bakıyorum. iki vurdu. Üçü de vurur o. Üçü de vurdu. Korumaya devam abi. Bonuslu vursun. Dördü de vurdu. Bonus vur. Beş de vurdu. Bonus atacak bu arada. Atamadı. Bonus atacaktı tam. Çok güzel hasar çıkardık aslında ama sorun yok. Şöyle bir tomruk atalım. İkisini de görsün. Prenses orada çok süper iş yaptı. Tamamdır. Arkaya mızraklı goblin. Bakacağız bakalım şimdi. Arkadan o zaman tekrardan bir cehennem ejderiyle mi çıksak, ne yapsak? Azallahu ekber celle celaluhu diyelim şöyle. Ee, şöyle bir prenses atalım. Şöyle bir tane de oduncu vurup oduncuyu da vurduk orada. Ardından oraya ründevi artı cehennem ejderi yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oraya bir tüp tüf tüf atıyor ve biz oraya şey yapıyoruz. Ve kuleyi vuruyor, güzel. Dondu ama kuleyi vuracaktır o ve bonuslu vuruyor. Hile gibi bir şey oluyor bildiğiniz üzere. Şöyle yapalım, çok vurmasınlar. Kanka sen bilirsin. Evet, evrimli cehennem ejderimiz de geldi zaten ki maçı zaten yendik arkadaşlar. Gördüğü yere alev topu atıyor. Belki de adamın başka yapacak bir şey yoktur. Orada evrimli cehennem ejderini izlemek istiyorum. Ya bir bırak da oğlum, bir bırak, kaybettin zaten ya. Bir izleyelim şu yeni evrimi. Sen de mi merak etmiyorsun? Yok abi, buradan çevirmesi çok zor yani. Ben buradan bırakmam. Bırakırsam üç taç, üç taca giderim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü maçımızı kazandık. Geçen eli bir şerefsizlik yüzünden kaybettik tamamen. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmiştirsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.